Şimdi ikinci maçmış.
Kaç?
Kaldırım'la Yeniköy karşılaşıyor. Sarı kırmızılar kaldırımlı. Yeniköy mü kaldırım?
Fenerbahçeliler.
Sarı kırmızı Yeniköy.
Sarı kırmızı Yeniköy, sarı lacivert kaldırım. Şimdi top kaldırım kalecisi Mutlu'da. Maçta ilk 10-15 dakika.
Başladın mı almaya? Dur oğlum. Üstün kullanıyor falan demiyorsun sen ya.
Ender.
Şunu çek şunu.
Ender ilk maçta çok yıldızca davranmıştı. İlk maç bildiğiniz gibi 4-2 yenmiştik. İlk golü Ender atmıştı.
Ya
Şimdi yedek oyuncu Telat'ı izliyoruz.
He, sırf değil şey. Ferguson ilk ufak, yarım çaplı. Kızları vardı.
Cilet Ömer çok güzel topu söktü. Şimdi güzel bir orta. Gol! Evet, Cilet'in golü. Kaldırım 1-0 önde. Cilet Ömer.
Yedekte de Telat bekliyordu.
Evet, yedek attı o golü.
Yedek Telat bekliyordu.
O golü ben attım.
Abdullah.
Yedek attı.
Telat bekliyordu lan.
Yedek Telat bekliyordu.
Şimdi kaldırım 1-0 önde.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Yağmura kalacaklar ama. Sonunda gidiyor.
Lan bir dur ya.
Seviyorum. Niye? Seviyorum.
Lan bir dur lan, kafam acıdı lan.
Ne biçim bağırıyorsun lan? Kafayı mı yedin? Allah Allah.
Ne?
Kamera ses alıyor.
6. Şu 6 numaraya bir söylesene şöyle bir çekiş.
Selam. Çek lan.
Seni de maçta çekeriz de şimdi değil.
<laughs>
Üstün kullanacak.
Futbolcu sigara.
Futbolcu sigara
Toz olmuş.
Ender'de.
içmez.
Teknik direktörünü çeksene, söylesene.
Toz olmuş.
Tanıdığının adını. Üstün düşüyor.
Ben
Evet, sarı.
Ve şanssız bir an. Şimdi kaldırım ve Yeniköy 1-1 beraberlik sağlandı.
Yeniköy.
Golden 2 dakika sonra. Şimdi durum 1-1.
İliş aldım falan desene lan.
O kadar çenemi çalacağım amına koydum ya. Dövdüp durma beni.
Ne hiç ses yok sadece.
E tabi canım, Adem abi ilerliyor, hadi diyelim. Kaldırım atakları. Cilet. Şimdi Yeniköy kontrata. Adeta Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi geçiyor. Formalar da zaten aynı. Canım benim. Cilet Ömer'de top. Adeta Fenerbahçeli Baliç gibi golünü attı. Şimdi İlhan. İlhan'ın güzel pası.
Ender.
Ender. İki kardeş paslaşmasında Ender. Hata. Büyük hata. Yeniköy golünü kontratakla bulmuştu ve Yeniköy hep kontratakla çıkıyor. Genelde defansa kapalı bir oyun sergiliyor. Zaten golde mutlu içinde zor bir toptu. Gerçekten de Rüştü gibi davrandı.
Penaltı.
Şimdi çok şık hareketler. Ramazan. Ramazan.
Ve korner.
<laughs> Ramazan uçtu de.
Deve takla atıyor.
Ramazan uçmuş.
<laughs> Allah belanı.
Dilekli top. Güzel bir pas.
Titriyorlar. Koca giymiyor da.
Bitireceğim tabii.
Kim?
Canlı karesi var.
Ne yapacaksın oğlum?
Titriyor da. Çekilmez ki.
Tahsin. Ender.
Kaleci
Bir an
Kaleci.
Sami.
için Necmi kendini hacı sandı.
Kaleci de Sami mi ya? Lan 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 lan.
Ya kodum salağı.
Gel şimdi çekeceğim.
Şahkes 04 gol 0.
Çekil oradan, çekil. Ben şu ibneyi bir çekeyim. Şu futbolcunun arkasında gördüğünüz ibnenin ta kendisi.
Selat çekildi tamam.
Şu orada dineliyor de bak.
<laughs>
Çek çek çek. Adem de.
Ne? Abdullah.
Seyirciler kaldırım diye bağırıyor.
3 tane.
3 tane yan yana dikilmiş hıyar.
Yaklaş, yaklaş. Yaklaştır. Ha, dibinizde.
Hıyar dedi.
Ender atamıyor.
Ender.
Haydi Tatar anca gidersin sizi yendik. Gol mü lan?
Korner. Kaldırım şimdi korner kullanacak. Kaldırım için şanslı.
Kamyon çek. Tatar yenildi gidiyor.
Şu giden kamyon Tatar'ın kamyonu. Bunları yendik.
Yenildi gidiyor.
Şimdi kızara morara gidiyorlar.
4 tane soktuk.
Şimdi tekrar maça dönüyoruz. Gel.
<laughs> Allah belanı.
Tatar da akşam gelip seyredecek. Sikerler valla kim dedi ama kim dedi kim dedi ya. Sen konuş konuş.
Tatar ne söylüyor?
<laughs> Bir de ben sikim.
Ha?
Zaten herkes sikmiş alıyor.
Bana mı diyorsun?
Yok şey.
Ama hepsini göstermek lazım bu sefer de.
He. Sen gene uzak.
Şşş, lan Yusuf bu kaç lan?
Aa bak. Yusuf Kazık gidiyor.
Evet Ramazan. Yine.
Artık son şeylerini gösteriyor. Ananı sikeyim. Evet, Kaldırım Yeniköy maçına tekrar bağlandık. Bataryamız doldu. Şu anda Üstün'ün golüyle maç 2-1.
Maç 2-1.
Şu anda görüntülerinizde Cilet ilk golün sahibi. Şu anda da Kaldırım bir Tahsin'le korner kullanacak. Gördüğünüz gibi ceza alanı bayağı oldukça kalabalık. Golü atan Üstün 4 numara kalenin dibinde. Aç gözlerle bir gol daha bekliyor. Orta kısa düştü. Top ortada geçiyor. Şimdi Cilet. Cilet. Mükemmel bir çalım. Şimdi şut. Necmi. CC Okocha.
Gece o hocanın ne işi var lan orada?
Necmi. Sarı. Bak bak yürüyüşlü sarı. Sarı o kadar güzel top oynayamıyor ama neyse bir tane golümüzü kurtardı. Yine gözümüze girdi.
Ördek yürüyüşlü sarı.
Yok.
Yoksa ne çıktı? Götüne koy.
Ve şimdi bir Yeniköy kontrata. Tatarları yendiğimiz gibi de belki Yeniköy'de yenebiliriz.
Şit anadını.
Sarma sev soğan.
Ne diyorsun lan Sibop kapağı.
Evet, kaldırımın teknik direktörü Yusuf. Görüntülerinizde Yusuf.
<laughs>
Adamlarını seyrediyor Yusuf. Nasıl oynadıklarını düşünüyor ve cigarasını yakıyor.
Sigarası Maltepe.
Tam teknik direktör la.
Yusuf cara cihazını al lan.
Çok sinirlidir.
Çok sinirlidir ha. Yusuf kaç lan.
Kızıyor. Kasık. Şimdi ayıp olur. Kaçtı. Teknik direktör la.
Ve kaleci Mutlu'dan şık bir hareket. Gol üstün Cilet. Onlardan ise 7 numara attı golü. Şimdi üstün. Ender'le Cilet'in çok güzel kafa paslaşmasından sonra
Sarı yedek geldi. Yedeği bir göster ya, oyuncu değişecek.
Avni, yedek Avni.
Evet.
İkinci yarıda oyuna girecek Avni.
İlk maçı aldın mı?
Aldım.
4-1 yendik de. Onların ikisini yani göremedim.
Bir yedek çıkar Murat.
15 numara abi.
Yaklaşırsan.
Üstü de 15 olacak lan. Al 16. 15 16.
Ne oldu lan?
Daha deminki kavga üzücü bir olay fakat gerçek. Neyse şimdi tekrar maça dönüyoruz. Kaldırım 2, Yeniköy 1. Maçın daha henüz ilk yarısı.
Ben bu İrfan'la ben kavgası edecekler. İrfan yetişti, bu da gidiyor.
Cilet Ömer.
Kaldırım Spor ikinci devre başladı de. Yeni Kaldırım Spor Yeni Doğan'ı yendi de.
Kaldırım Spor Yeni Doğan'ı 4-2 yenmiş.
4-2 yendi. 90 dakika arka arkaya bir günde iki maçta.
Bugün de 2 maçmış.
İkisine devirdi.
İşte konuşan günün yıldızı Cilet.
Ömer Yaman de. Çevir orada tarafa. Yalnız şey yaptı de, çıktı de, iki devre çıktı.
İkinci devreye Cilet çıktı.
Adem Yaraş'ı çıktı.
Adem.
Antrenörde.
Antrenörümüz nerede? Yusuf nerede?
Necmi Yaraşır girdi.
<laughs>
Yani nereye çekiyorsun? Evleri çekiyorsun salak. Bak dur, yaklaştırıyorum. Necmi çeksene.
Çek geç sen çek geç.
Çek, ben giyineceğim. Gel çek.
Canlı şeyi. Evleri fazla çekme.
Top böyle dışarı. Maçın yıldızlarından biri. İkinci golün sahibi. Üstün. Üstün. Üstün lan.
Hadi hayat, hadi hayat.
Hareket yap lan.
Vur.
Çektim lan. Tam açtım, gol girdi lan.
Evet, Kaldırım Spor 3-1 oldu.
Ha, batarya bitti. Allah çarpsın.
Golü çektin mi?
Çektim. Gol girdi, batarya bitti.
Ne var?
Bitti bak batarya.
Yazıyor o çeker ya daha sen ne yapacaksın sen?
Bitecek ha, bitti ha, bitecek.
Çeker oğlum, o kapanması lazım.
Bir dakika oldu ve kaldırım 3-1 öne geçti.
Evet.
Yeniköy ata. Cilet çıktı. Yeniköy kaldırımı sıkıştırmaya başladı.
Değil mi?
Ya dedik onlara bir sus ya aman.
Şu oldu. Maçı seyretmiyor ki.
Anne Mehmet Çocuklarını oraya bir aldılar. Kim? Hala Mehmet. İki kardeşi.
Sakin olun çocuklar. Ses etmeyin.
Kapat kapat şeyi kapat.
Ne oldu?
Vurdular. Vurdular, kapat şunu.
Benim o.
Maç bitti mi?
Bak tabii.
Necmi'yi çek bir yakından. CC Okoça'da.
Gel sen GC'de.
CC Okoça'da sen de çek.
14 numara.
14 numara CC Okocha.
Şu. Allah ben yaklaştım sen karşı. Gel buraya sen bak.
Evet.
Evet o şey.
Okocha koşuyor. Baskıları artık maçta son anlar. Şu anda maç 4-1 kaldırımın üstünde. Hayati'ye çok pis bir faul. Hayati mi?
Evet.
Hayati'ye çok pis bir faul yapıldı.
Paşa.
Maç devam ediyor. Paşa. Top dışarı çıktı.
Hadi paşa, hadi paşa, hadi paşa.
İlk maçı 4-2, ikinci maçı 4-1 yendik.
Evet, bir günde iki maç.
Maç bitti. Hadi gidelim.
Evet, evet, hayat hadi.
Bir gol daha atsınlar
Mutluyu çek gel.
Çekil orada baba, baba, ben baba lan.
bize zaten 4-2 bitsin. Pis maç, bir sürü maç.
Dakika. Ben gelin.
Kaç oradan kaç. Arkaya gel.
Ben gelin.
Hadi paşa.
Kesin böyle dövüş çıkar.
Hadi pas.
Halil ne yapıyorsa Halil'e ne?
Halil elimle hep akraba değil de.
Hı? Bir kılıç gelince mi Halil girdi?
Yani hepsi de girmişler işte parça. Şurada işte İrfan abi yalnızdır. Mehmet'le Halil.
Çekil orada şey. Gel. Gel arkaya, kameranın arkasına geçin. Önüne geçme.
Uzak değil mi? Var hayır. Koş bana.
Hadi Telat, hadi Telat. Yürü yürü. Hadi Avni.
Boncuk adam elinde şey taşıyor. Taşırım. Şimdi Ece bilmiyorum da karakola bir söylesin. Ne alacağım? He, karakol gelsin 2 metrede değil. Yakın mesafede değil. Burayı koyar. Yakın mesafede koyar he. Çocuk Kemal buradan benim burama attı. Çarptı sadece yaktı bacağı. Ne diyorsun? Ne böyle? Sen attın da Kemal.
Hadi Mutlu. At lan Mutlu.
Hadi paşa.
Geç geç devam.
5 dakika kalmış ya.
Yok daha uzatmalar var lan.
Bizim takımın oyuncular ölüyor. İkinci maç.
Evet gol.
5-1.
Kaldırım 5, Yeniköy 1. Şu anda. Daha 15 dakika var.
15 değil 5.
15.
Başta kolu aldın mı?
Aldım.
Şöyle yakın planda alayım. Ne bu alış ya?
Hadi bakalım. Adı neydi?
İkinci yarın kaç dakikası?
Ses abi. İkinci yarı 15 dakika kaldı.
Ender Demirel
Şu anda 5-1 öndeyiz. 2.
Hakem var.
Yeni Doğan'ı yendik, 4-2 bitti.
Ben spor yorumcusuyum ya. <laughs> Tece spor yorumcu aldı yani.
İstersen gel spikerlik yap.
He.
İlhan gidiyor.
Evet şu anda gidiyor gel.
Oynuyor.
O şey 16 numara mıydı ne? O kim?
Abdullah beri gel Abdullah.
Ender. Ender.
Ha.
Kaç orada Abdullah kaç lan.
Hadi Avni.
Ha koca pres. Koca bombacının kollarını göremiyor hiç ya.
Haydi. Haydi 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 abi.
Ender buraya, yürü havaya.
Necmi koca presçi hiç <laughs> 90'a çekmiyor Hami gibi lan.
Cece çağır Cece.
Ha.
Gel
Maradona gibi şöyle koşa koşa gel azıcık çek.
Ha, koş koş koş.
buraya, yürü havaya.
Koca presçiye verin.
Burada yıktı kırdı geçirdi. Lap yani. Oyuncular çok yoruldu ama yine de yeniyorlar 5-1.
Tabii lan az önce daha iyi. Yeni Doğan'la oynadık ha.
Yeni Doğan'la oynadılar. Yeni Doğan daha şeydi bunlar.
Daha iyi.
Aynı kadro mu oynuyor şimdi onlar?
Bir onu yendik.
Aynı evet.
İyi lan.
Üç takımı yendiniz mi? Hı?
Ben oynadım da ben çıktım ya.
Yeni Doğan'ı 4-2 yendik.
Ayağımı kırdılar.
Burayı da 5-1 yeniyoruz.
Ayak mayak kalmadı.
Şimdi çek, sen bu dükkandaki kamera mı?
Sığırcık kaçtı.
He.
Kaçtı mı?
Yakın uzak planda yapıyor musun?
Tabii. Uzak ya. Uzak başlayalım.
Niye gitti lan?
Yakın koca presçi şurada önümüzde gidiyor 14 numara.
Niye gitti? Gitti.
Gece mi?
He.
Maçın ortasında.
Onu çok çektim ya.
Yok lan.
Ha önümüzde bak devam önümüzde.
Necmi bir el salla lan.
Fotoğraf.
<laughs>
Maç kaç, maç kaçtı.
CC Okocha.
Kaç kaçtı bak.
Skor ne?
He he. Çıtık.
<laughs>
<laughs> Serdar hep çekiyor ha.
Sayın mı?
Vallahi akşama dinlersin. Şunu kahveye takacağız.
Oo. Ha, Necmi!
Kaç kaç. <laughs> Kaç kaç de lan.
Ya canlı yayın skor kaç kaç ya? 5-1. 6-1 6 6 6.
Altı yolda geliyor.
Dur oğlum, sen yapıyor musun?
Ha. Şöyle yapayım. Bir şey demedim.
İşte vuruşuyor.
Ha, hadi git.
Hadi paşa.
Lan babam beri gel lan baba lan gel Ecem şey lan.
Hı.
Şey Faysal oğlum.
Faysal çek oğlum.
Ha Ece.
Görüş açını engelliyor. Saçması içinde olur mu?
Tabii.
Geriye de alabiliyor musun şeyde?
Geriye saldırabiliyorsun istediğin.
Ağaç falan.
Tabii tabii.
Ya gitti önüne tak.
Keslerin hepsine geç.
Bir de Mutlucan'ın plajonu.
İnne bir birim amına koydum. La inne bir birim lan. İn amına koydum sen beni. Oğlum sen benimkine biniyordun, ben sana bir şey diyorum. Kaç kere bineceğim? Sen benimkine biniyordun. Sen de koca 21 sığ.
Lan şuraya biri çıksın şu kim?
İnme amına koydum. İnme misin?
Allah'ım. Bizim kaleci oturuyor bir bak hiç iş düşmüyor.
Kaleciymiş ya kaleci.
Hayır.
<laughs> Kalktı.
Kaleci kalktı.
<laughs> Uyumuş gibi sanki.
<laughs> Kendini dinler atın.
<laughs>
Otururken bir şey. Kaleci rahat. Oyuncular çok iyi oynuyordu.
Hadi kara hayat. Arka boş doğru git.
Hadi paşa.
Lan acele etme onu ya. Önü boş ya.
Batarya bitiyor.
Hı?
Batarya bitiyor. Ha.